Merhaba. Ramazan arifesinde bir vefat haberi aldık. Isparta Yalvaç'tan Topal Hafız olarak bilinen son şahit üstadın talebelerinden Ali Osman Karahan. Ali Osman Karahan hocanın adı Şualardaki bir mektupta geçiyor. Üstad şöyle diyor mektupta: Aziz Sıddık kardeşlerim, hadsiz şükrederim ki Risale-i Nur'un hakiki sahipleri olan müftüler, vaizler, imamlar, hocalardan manevi kahramanlar meydana çıktılar. Şimdiye kadar Nur'un fedakarları gençler, mektepliler, muallimler idi. Bin barekallah, Ethem, İbrahimler, Ali Osmanlar ehli medresenin yüzlerini ak ettiler, çekingenliklerini cesarete çevirdiler. İşte burada bahsettiği Ali Osman, Topal Hafız olarak bilinen Nur talebesi. Şimdi Topal Hafız bu on beş yirmi Temmuz sürecinde e, tutuklanan Nur talebelerinden birisi ve iki bin on altı e, senesinde sonlarına doğru e, tutuklanmış idi. seksen altı yaşındayken o zaman ailesinden şöyle bir mesaj alıp bu mesajı dört Aralık iki bin on altıda yayınlanan yazımızda paylaşmış idik. Mesaj şöyle: bin dokuz yüz otuz doğumlu Isparta Yalvaç'ta ikamet eden dedemiz doğuştan kalça çıkıklığı sebebiyle Topal Hafız olarak biliniyor. yirmi üç yaşlarında İmam Hatip görevini ifa etmekteyken Risale-i Nur'la tanışma fırsatı bulmuş ve Nur hizmetlerinde ömrünü tamamlamaya çalışan bir insan. Üstad Hazretleri ile çok anıları var ama kendisi hatıralardan ziyade hizmetin daha önemli olduğunu düşünür. Belki bu yüzden çok ismi duyulmadı. Üstadın vasiyetiyle rahmetli Sungur abiden belirli aralıklarla tayinat aldı. Ki bunları da hizmet için sarf etti. Üstad dedemizi meselelerini rüyalarla halleden kişi olarak tavsif etmiş. Dedemiz Nur talebeleri arasında ihtilaf olmasını hiçbir zaman kabul edemedi. Hatta Sungur abi bir defasında Yalvaç'a ziyarete geldiğinde bu konuyu ızdırapla kendisine ileterek bazı arkadaşlar yanıma gelmiyor diye dertlendi ve kutuplaşmaları bitirmek için çok emek verdi. Mesajın bundan sonraki kısmı o çok bilinen, çok konuşulan ve birçok kişiyi de ferahlatan üstadın kendisine söylediği bir söz, bir, verdiği bir haber, verdiği bir müjde.
Orada mesajda şöyle aktarılıyor. Bir ziyaretinde Üstad, ileride sıkıntılı ve büyük bir nifak dönemi gelecek, tutuklamalar olacak, belki cezaevlerinde yer kalmayacak ama Rabbim orada kardeşlerimi muhafaza edecek. Dışarıdakiler bile çok sıkıntı yaşayacak ama sonra hizmetlerin çok artacağı güzel bir dönem olacak inşallah. Sen de o dönemi görecek, belki tutuklanacaksın demiş. Üstadın bir kerameti tabii bu. Ve bu süreç başladığından beri ailesi diyor ki hazır bir şekilde tutuklanmayı bekledi hep ve şu anda babamızla beraber aynı koğuşta. Dede, baba aynı koğuşta tutuklu. Tutuklanma sebebi bu. Hakim medyada böyle bir bilgi var. Öyle demişsin, darbeyle ilgin ne diye sormuş. Dedemiz, Üstad bana böyle bir şey söyledi. Ben de bunu zaman içinde anlatmıştım. Oradan duyulup söylenmiştir. seksen altı yaşındayım, ne darbesi demiş. Ama hakim bunları bildiğine göre demek ki darbeyi buralarda organize ettin diye tutuklamış yine de. Dedemiz kalp hastası, prostat kanseri, gözleri yüzde yirmi beş civarı görüyor ve tek böbrekli, üç heyet raporu var ama buna rağmen tutuklu. Bunları aktardıktan sonra demişiz ki mağdur falan yok denilmişti o zaman en birinci ağızdan. Mağdur falan yok denilen bir ortamda aktaralım dedik. Ve bizim bu yazımız yayınlandıktan bir sene geçti. Bu arada bir hücre cezası da var. on bir günlük bir hücre cezası da var. Topal Hafız'ın. O fasıllar yaşandı ve sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı Topal Hafız. Şimdi bu bahsetmiş olduğumuz, aktarmış olduğumuz sözüyle ilgili olarak daha sonra iki bin on sekiz yazında Emin Fırat'ın kendisiyle yaptığı sohbette bu konuda sorulmuş. Cezaevi serencamı ile birlikte ve o konuda kendisi Temmuz zannediyorum sekiz Temmuz iki bin on sekizde gazetemizde yayınlanan bölümünde bu mülakatın, bu sohbetin şunları söylemiş Topal Hafız. Müdür yardımcısı beni disipline vermişti. Sebebi de güya ben buradan çıkacağım günü bilirmişim. Bediüzzaman Hazretleri bana benim buradan ne zaman çıkacağımı söylemiş. Bu yüzden de benim için Üstad'dan bazı bilgiler anlatırmışım. Gayipten haber vererek mahkumları kışkırtıyormuşum suçlamasıyla beni disipline vermiş ve hücre cezasına çarptırmıştı.
Gardiyanlar beni müdür yardımcısının yanına çıkardılar. Sonra bana sen ne zaman çıkacağını bilirmişsin, söyle bakalım sen nereden biliyorsun? Ben de size bunu kim söyledi diye sordum. Bütün koğuşlar böyle söylüyor deyince onlar Bediüzzaman'ı görmedi ve talebesi değiller. Böyle bir şey duyduğunuzda bunu onlara değil bana soracaksınız. Ben Bediüzzaman'ı gördüm. Bunu siz benden dinleyeceksiniz ve bana soracaksınız. Ve madem şimdi bana sordunuz, ben de cevabını vereyim dedim ve anlatmaya başladım. Bir peygamber vahiy gelmediği sürece gaybı asla bilemez. Ben haşa peygamber değilim. Ne zaman çıkacağımı nereden bileyim? Size işin mahiyetini doğru söylememişler. Ben Bediüzzaman Hazretlerinden böyle bir şey duydum ama sizin duyduğunuz bildiğiniz gibi değil. Üstad bu konuyla alakalı olarak şöyle demişti. Bir dava adamı sorgusuz sualsiz bir şekilde buraya girmişse ileride mutlaka çıkar. Geçmişte hep böyle olmuştur. Bu sebeple dünya hesabına bir kabahatiniz yoksa mutlaka çıkarsınız. Üstad bana bu günleri yaşayacağımızı geniş ve ayrıntılı bir şekilde aynen anlatmıştı. Dava adamları hapishanelere girebilir. Fakat dünya hesabına bir kabahati ve suçu olmadığı müddetçe selametle çıkar. Dünyaya ait bir kabahatte girilmedikçe buralar medrese-i nuriyedir. Allah sizi bu hususta korur, aksi halde buralar zindan olur demiştim. Üstad. Müdür yardımcısı benden bunları duyunca tavrı müsbet yönde değişti. Bize karşı ön yargıları silindi. Daha sonra da sağlık problemlerim dolayısıyla adli kontrolle tahliye edildim. Bundan önce de birçok defa mahkeme edildim, takibata uğradım. Ancak hayatım boyunca hiçbir zaman korkmadım. Bizim buraların tabiriyle korku elimi hiç tutmadı. Bu e, mülakatın e, daha geniş şekli Yeni Asya'nın sosyal medyada da paylaştım onları vefatı sonrasında. altı, yedi ve sekiz Temmuz iki bin on sekiz sayılarında yayınlandı. Risale-i Nur'la tanışmasını, Üstad'la tanışmasını, Üstad'ın yaptığı ziyaretleri, Yalvaç'taki Muallim Galip ilk Nur talebelerinden ismi lahikalarda geçer mektupları vardır. Ee, onunla olan tanışıklığını ve Üstad'ın ziyaretleriyle ilgili intibalarını falan anlatıyor. İlk okuduğu eser Asay Musa ve bundan etkilenip daha sonra diğer eserleri de talep etmiş. İşte bunun teferruatlı hikayesi o sohbette yayınlanmış. Emin Fırat'ın kendisi yapmış olduğu sohbette. Ve ağır hastalıklarına rağmen gayet dinç, Allah'ın verdiği bir dinçlikle, enerjiyle doksan iki yaşına kadar ömrünü yaşadı. Ve Ramazan öncesi, Arefe, Ramazan Arefesi'nin zannediyorum sabah saatlerinde e, vefat etti ve vefat haberini almış olduk. Şimdi onun Üstad'dan aktardığı söz dediğimiz gibi birçok insana moral oldu, maneviyatını güçlendirdi ve aynı zamanda Üstad'ın bir kerametini de ifade eden bir söz. Yani bir zaman gelecek, büyük bir fitne olacak, birçok kişi içeriye konulacak, cezaevlerinde de belki yer kalmayacak, dışarıdakiler de sıkıntı çekecek ama sonra hizmetlerde çok güzel gelişmeler olacak. Zaten Üstad'ın bize vermiş olduğu mesajlar hep Risale-i Nur'da bu manada zeval elem lezzettir. Her musibetin, her felaketin arkasında büyük hikmetler, hayırlar vardır ve en büyük saadetler, büyük acı felaketlerin neticesidir gibi müjdeler var. Bunların bir teyidi, bir örneği olarak Topal Hafız'ın aktarmış olduğu sözleri e, anlayalım ve kendisine Allah'tan rahmet niyaz edelim. Bereketli, ihlaslı, samimi, imanlı, şuurlu, hizmete vakfedilmiş bir ömür yaşadı. Çileler çekti. Son demlerinde yine cezaevinde Medrese-i Yusufi olarak gördüğü cezaevinde yaşamak ve hücre hapsinde tutulmak durumunda bırakıldı. Bunların hepsi inşallah onun mertebesini yükselten, derecesini yükselten çileler oldu. Allah rahmet eylesin ve ailesinin, Nur camiasının başı sağ olsun. Allah sabır versin ve bizlere de onlar gibi imanlı ve şuurlu bir ömür yaşamak, onlar gibi yani imanla ve bu e, şuurla, bu e, şahs-ı manevi içerisinde ihlas ve sadakat üzere son nefesimizi vermeyi nasip etsin diyerek yayınımızı tamamlayalım. Yorumlarınızı, katkılarınızı, sorularınızı alttaki yorumlar bölümünde yazabilirsiniz veya sosyal medya hesaplarımıza mesaj olarak gönderebilirsiniz. Tekrar buluşmak dileğiyle.